Ali Koç'un Burak Yılmaz'a Mesut yorumu ile ilgili bir cevabı vardı. Özel röportajda hemen onu izleyelim, o dosyayı açalım.
Başkanım, Mesut için çok sözler de duyuyoruz. Özellikle dün akşam Burak Yılmaz'ın bir açıklaması vardı. Türk milli takımda olmayan bir oyuncu, ben nasıl yorum yapayım şeklinde bir yorumu.
Burak özelinde konuşmayayım. Burak'ın da başarılarından gurur duyuyoruz. İnşallah devam eder ama gereksiz. Ben eminim kendi de akşam yatarken üzülmüştür. Ama gereksiz. Ben eminim kendi de akşam yatarken üzülmüştür. Ama önemli olan değil. Küçük bir yıpratma çalışması var, evet. Sağlık olsun. Ben bunu sadece şu olumlu açıdan bakarsak, bardağı yarı dolu görürsek Mesut'u daha fazla kamçılayacaktı, daha fazla motive edecekti. Mesut'u daha fazla kamçılayacaktı, daha fazla motive edecekti.
Evet, bir karalama kampanyası var diyor Ali Koç Mesut Özil hakkında.
Bu karalama kampanyası öte. Burak'ın kendini rezil etme kampanyası. Burak Yılmaz'ın. Bak. Ben Burak'ı hiç tanımam.
Olmuyor ya, saçma bir iş yap.
Bir dakika. Ben Burak'ı hiç tanımam.
Neden böyle dedi sizce?
Söylüyorum. Ben Burak'ı hiç tanımam. Hayatımda hiç görmedim. Konuşmadım. İyi futbolcu mu? İyi. Net de konuşamıyor. Bu Türk insanının birçoğunda vardır. Saçının başının ayrı oynama ihtimali.
Var var. Hep var hoca. Hep uğraşıyoruz.
Mesut'a başarılar diliyorum. Ama milli takımda oynamayan arkadaşlarla ilgili konuşmam. Yani demek istiyor ki sen Türk doğdun, milli takımda oynamadın. Ben seni nereye? Bu, bu bir defa aslında bunu dediği vakit Burak rezil oldu, biliyor musun? Millet ne dedi sonra? Birçok spor yazarı, hatta siyasi köşe yazarı, Burak'ın ne hanımına şiddet uygulaması, ne kamplardaki o alemli işler, milli takım, milli takımdaki prim pazarlığı. Bunlar oldu olmadı bilmiyorum. İşte arabayı vurup kaza yapıp belki alkol vardı yoktu.
Otobüs şoförünü, otobüs şoförüne dalma.
Otobüs şoförüne ağzına burnuna girme eylemleri falan gibi. Bunlardan dolayı eleştirme her insanın hayatında olur.
Unutulmuş.
Ya İnsan otuz otuz küsur yaşına gelmişse bu tür olayları yaşayabilir. Fakat kendini rezil et. Şunu diyebilirsin. Bak şunu diyebilir. Kardeşim, Mesut dünyanın gelmiş geçmiş. Bu benim görüşüm. Ben de söyledim bunu. En iyi on tane on numaradan biridir. Tutarsa, biraz kımıldarsa Fener'i tek başına şampiyon yapar. Bonservis parası almamıştır Fenerbahçe. Bu çok büyük avantajdır. Mesut uyumlu bir insandır hissettiğim kadarıyla. Ama milli takım. Peki şunu söyleyeyim o zaman. Bu mantık doğruysa çocuk Türk milli takımını seçmemişse. Mesela Profesör Doktor Gazi Yaşargil var. Bunu bilir mi dünya?
Evet.
Türkiye bilir mi?
Oo, büyük şey.
Evet.
Profesör Doktor Gazi Yaşargil dünya beyin cerrahı literatüründe bir efsanedir.
Tabii. Kesinlikle efsane.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi iki tane daha doktorumuz var. Birinin adını yazdım. Uğur Şahin ve hanımı.
Aynen.
E bu aşı, BioNTech
BioNTech, BioNTech aynen.
A- aşı, evet aşı.
aşısının şeyi, C E O'su, bulan bilim adamları. E bunlar yurt dışında okudular. Gelip de Türkiye'de üniversitede çalışmadılar. Ama biz bu insanlarla gurur duyuyoruz. Doğru mu? Burak'ı şu açıdan eleştiriyorum. Burak her şeyi söyleyebilir. Eleştiri hakkı var.
Mesut'a şu donunu eleştiriyorum. Keşke Türk milli takımı. Burada hiç bu kadar da reaksiyon olmazdı. Böyle kıvırak kıvırcık kıvırcık yani böyle kenarlı kenarlı. Başarılar diyorum ama falan böyle.
Hep vardır hocam.
E şimdi sana Mesut yani milli takım seçmemesi Mesut'u niye eleştiri konusu? Ha eleştirebilirsin de net konuşursun. Bu Burak'ın rezil olma operasyonudur. Burak aslında nasıl adam bilmiyorum. Sevimli büyük futbolcu, lafım yok. Çok iyi futbolcu. Yine bu Avrupa şampiyonu sakatlı olmazsa Türkiye'nin en önemli gol silahlarından biri olur. Şimdi sen bunu diyerek ne elde ettin?
Evet.
Burak olarak ne elde ettin?
Burak Fenerbahçe'ye değil de başka bir takıma transfer olmuş olsaydı aynı açıklama, mesela Galatasaray'a gelmiş olsaydı aynısını diyebilir miydi diye soracak.
Ne elde? Tabii ki diyemezdi. Ya tekrar söylüyorum. Türk insanı sadece futbolcu değil. Türk insanının büyük bir çoğunluğu. Rüzgara göre konuşan ve meramını sert de olsa net anlatamayan insan. Bak yirmi yıldır diyorum net konuşuyorum. Net.
Pişman mıdır Burak?
Tabii ki pişman. Rezil oldu.
Dolaylı konuşma bizde çok.
Rezil oldu. Ki bak rezil oldu. Ali Koç'un dediği gibi Mesut yemiş Burak'ı. Mesut bak Mesut Burak futbolcu olarak Mesut ancak yancısı ve getir götürücüsü olur. Bak net konuşuyorum.
O derece.
Tabii ki kariyer olarak öyle tabii.
Burak Yılmaz'ın bak Burak Yılmaz Türk futbolunun önemli kariyerli futbolcusu. Bak ben net konuşuyorum. Burak gibi de konuşmuyorum. Burak Mesut'un ancak süspansuarını, ayakkabılarını, şortunu, havlusunu banyodan sonra Mesut abi alır
Hocam o kadar da ağır konuşma ya.
Abartıyor.
mısın diyebilecek kadar.
O kadar değil hocam. Türkiye gol
Hocam yapma
Ben bu
kralı hocam.
Burak Yılmaz ya.
benim düşüncem.
Şampiyonlar Ligi'nde o da gol atmış.
Kardeşim müsaade et. Bir müsaade
Evet. Hocam
Hocam yapma Burak.
et.
bu kadar değil yani.
Müsaade et.
Değil yani.
Yani bir eleştirelim
Burak, Burak, Burak'ın da
Müsaade edin.
de Burak'ı
Müsaade edin.
bir kariyeri vardır hocam.
Burak'ı yerden yere vuralım da bu kadar hak etmiyor
Müsaade edersen anlatayım.
Ya
Burak
Yahu ben
hocam.
da yani yani.
arkadaşlar
Burak da, Burak da
Günah yani. Yapma hocam
özgür bir ülkede mi
oyuncu.
ya.
yaşıyoruz?
Tamam da hocam Burak'a da günah yani.
Tabii. İfade, ifade özgürlüğü mü var?
Hata yapmış ama bu kadar da öldürme günah
Evet.
Söylüyorum.
Burak'ı yani.
Hakikaten yerin
Bu, abi bir
Günah yani ya.
dibine soktun hocam.
dakika, benim konuşmamı keserek ne elde edeceksiniz?
Havlu taşı ne demek hocam? Mesut.
Buyurun devam edin beyefendi.
Tamam hocam buyurun.
Moderatör sana söylüyorum.
Buyurun.
Yok.
Buyurun beyefendi devam edin.
Tekrar söylüyorum.
Sinan abi de fikrini söyledi.
Bak net.
Buyurun.
Net.
Bravo.
Burak duyuyorsa da isterse bağlansın. Sen futbolcu, adamlık demiyorum insan. Futbolcu kariyeri olarak Mesut Yılmaz'ın Türk milli
Futbolculuk olarak diyor.
Mesut Yılmaz değil, Mesut Özil.
takım, e, Özür, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Mesut Özil'in ancak yancısı olursun. Getir götürünü yaparsın. Artı Mesut'un şu ana kadar soyunma odalarında Werder Bremen, Real Madrid, Arsenal, Alman milli takımında. Ancak kapıda su getirirsin içeri, seni içeri sokmazlar. Abi su dersin.
Ya yapma hocam ya yapma ya.
Devam ediyorum.
Günah ya bitirme çocuğu bu kadar da ya.
Mesut'un Mesut'un kaldırdığı kupaların sen ancak cilacısı olursun. Eline cila alırsın.
Ya niye Celal'e soktu Türkiye gol kralı ya?
Onlar kupalar. Abi bir müsaade edin. Ya müsaade edin
Avrupa'da oynuyor, milli
Aa.
anlatayım.
takımlarda gol atmış.
Ben müsaade edin anlatayım.
Hocam yeter de müsaade de.
Hocam bir de
Çocuğu bu kadar da öldürme yani, günah
Ya bir müsaade edin.
ben Sinan Ege.
yani.
Hocam Burak'ı Hamamoğlu mu yaptın ya?
O da bir Türk. Hocam bir dakika dur. O da bir Türk evladı, o da vatanın evladı, o
Dün bir dakika söylüyorum.
Tabii canım.
da milli takım formasını giyiyor.
Müsaade edin.
Hak etmiyor bu
Aynen ya.
Müsaade edin.
kadar da, günah ya.
Ben anlaşılması için sevgili Sinan Engin benim sözlerimi keserek beni üzmek istemiyor ama ben ifade özgürlüğü olan bir ülkede yaşadığımı düşünüyorum.
Evet, abartılı konuş. Sinancığım sen de eleştirdin dün.
Ben bunları söyleyeceğim.
Böyle ifade özgürlüğü olmaz hocam.
Söylüyorum.
Yani Allah korusun tecavüz et, özür dilerim.
Mesut Mesut Özil'in Mesut Özil'in kazandığı kupalar.
Aa!
Örneğin Dünya Kupası. Yok daha büyüğü yok. Şampiyonlar Ligi,
Daliga.
Şampiyonluğu.
La Liga,
Şampiyonlar Ligi olmadı.
La Liga.
La Liga var.
Tamam.
Bu herhangi bir kupayı al, Mesut'un kazandığı kupayı al. Burak ancak bu kupaya Jamaika'nın arkasında bakar ve Mesut Özil izin verirse cila vardır, pasta cila. Böyle gümüşlerin üzerine sürerse parlasın diye paslanma.
Parlar. Ya hocam ne diyorsun
Hayda.
Onu siler, üstü püyle, bezle siler.
sen ya? Ne yapıyorsun? Yazık günah ya. Ne oldu sana ya?
Koskoca Burak Yılmaz hocam bu.
Hocam yapma Burak Yılmaz dedi.
Yahu benim bu ifade özgürlüğüm.
Bir dakika dur. Burak Yılmaz dedi, ifade de bitti hocam.
Ya.
Dedi, dedi, döndür, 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 döndür.
Ben... Pek, pek, pek.
Burak Yılmaz dediğin adam Türkiye Ligi'nin gol kralı olmuştur.
Peki.
Türkiye Ligi'nde çuvallarla gol atmıştır.
Peki.
Milli takımlarda gol atmıştır. İyi veya kötü çocuktur. Size göre farklıdır. Ben tanırım. Babası arkadaşımdır.
Olabilir.
Ben futbolculuğunu da yapmıştır. Severim de iyi olandır. Bu konuda hata yapmıştır. Dün akşam da söyledim. Deyim yerindeyse hata yapmıştır. Ali Koç Başkan da ne dedi? Şu an dedi kendisi pişmandır. Belki bana göre de pişmandır. Benim tanıdığım ama yazık günah sen de çocuğu yok cilalar onu ya. Ne dediğin adında boru değil. O da Türkiye Ligi'nin gol kralı olmuş.
Gol kralı.
Bitti mi?
Az buz adam değil yani Burak Yılmaz da.
Şimdi
Hocam
Tamam
Hocam biz de
Fenerbahçeli Abdülkerim Durmaz'ın da bir cevabını almamız lazım.
kariyeri yok. Bir dakika şimdi ben söyledim. Mesut Yılmaz'ı şey ne o? Mesut Özil'i
Özil.
Mesut Özil.
Allah rahmet eylesin Mesut Yılmaz'a.
Mesut Özil abi Allah rahmet eylesin.
Mesut Özil'i Türkiye'ye geleceğini yedi Aralık sekiz Aralık'ta dünya, ben söyledim burada.
Aynen.
Söyledi, söyledi, söyledin,
Burada ben söyledim. Bu televizyonlarda.
Yüzde doksan demiştim.
söyledin.
Dünyanın en iyi on numarası dedim. Maradona'dan sonra da saydım. Orta kariyerini. Ama sen de bizim Burak Yılmaz'ı da hatalı tamam da Burak Yılmaz da bu kadar yok ayakkabı ön taşıma.
Evet hocam ya. Havlu havlu taşır diyor ya.
Hata yapmıştır Burak. Hata yapmıştır ama bu kadar değil.
Biraz popülizm.
Burak Yılmaz dediğin adam
Popülizm, biraz popülizm
Müsaade ben o halde ben
da bir Türkiye
yapayım dedi.
Burak Yılmaz'a özür dileyeceğim.
Ligi'nin önemli bir kariyeridir.
Eyvah.
Bir dakika.
Burak Yılmaz Türkiye Ligi'nin çok önemli bir kariyeridir hocam.
Tamam. Pişman oldu.
Tabii özür dilerim.
Lütfen özür dile.
Özür dileyecek.
Özür diliyorum.
Evet özür diliyor
Burak'cığım,
Özür dile.
hocam.
Ha.
Burak'cığım.
Burak hocam, bir de hocam Burak Yılmaz'ın özür diliyor.
Sevgili kardeşim. Burak Yılmaz'cığım.
Tamam.
Hocam, hocam büyük
Tatlıya
Sevgili kardeşim.
gösterir.
Ha.
bağlayacağız şimdi. Özür dileyecek.
Ya, tatlıya bağlı.
Ya, ya şey
Evet.
Tatlı tatlı tatlı.
yapma, ayıp yani. Günah
Aynen.
Ben, ben
çocuğa yani.
Hadi.
galiba biraz değişik konuştum.
Günah yani.
Senden özür diliyorum.
Evet hocam.
Evet.
Az söyledim.
Allah.
Sen, sen Mesut Özil'in ancak kramponlarındaki vidaları
Aa!
Ya hocam.
tornavidayla sökebilme hakkını
Hocam ne kadar ayıp
Ya
verirse soyunma
ya.
koskoca
Hocam.
odasına girersin.
Burak.
Özür diledim size.
Ya bir dakika Rasim.
Bu eksik söylemişim.
Hocam hakikaten
Bunu söylemeyi
Çıldır çıldır.
seni
unuttum yani.
Hocam ya.
hakikaten seni çok şiddetle falan kınıyorum.
Ne?
Bir insan evladına bir küçük bir konuşmadan dolayı
Kınayın abi.
Ayıp ya, ayıp ya.
bu kadar ağır konuşulmaz. Bu adam milli takım.
Aa yok ya. Burak, Burak onu zımmen, zımmen vatan hainliğiyle suçlayacak.
Arkadaşlar tane tek tek konuşacaktık.
O yanlış, o
İnsan, Mesut Yılmaz, Mesut
Bir
yanlış, o yanlış.
Özil insan evladı değil.
dakika dur. Bir dakika dur. Hocam vatan haini.
Mesut Özil insan ev, evladı değil.
Hocam.
Ona diyor ki aklı sıra. Sen Türkiye'yi falan sevmiyorsun. Geç o işleri.
Hocam.
Adam olsaydı milli takımı
E
Hocam o onun
seçerdi.
sen ne dedin?
yorumu.
Sen ne dedin?
Bir dakika hocam.
Sen de aldın bir dakika kitabı aldın eline Mesut Özil.
Bir dakika dur.
Abi bitti mi?
Sen yanlış
O,
Bir dakika.
yaptın dedin.
bir dakika.
Bunu net söyle.
Abi
Sen de
Net
ne
yanlış.
söyle.
diyorsun? Bir
Böyle hani
Net söyle.
dakika.
biz bir dakika tek tek konuşacaktık
Üst üste konuşun.
Hani öyle
ya.
Hocam,
oluyordu?
Tek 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 tek.
sevgili hocam. Çocuğun bu fikridir.
Aa.
Yanlış anlaşılır, doğru anlaşılır. Onu kamuoyu zaten gerekeni iki üç gündür çocuğu dayak, dayak, dayak atıyorlar çocuğa zaten.
Krampon vidası ne demek ya? Aynen.
Hatalıdır, ben de söylüyorum abisi olarak yanlış yapmıştır Burak Yılmaz. Son derece yanlış yapmıştır.
Popülizm yapayım dedi biraz ha.
Ama Şimdi bu kadar da çocuğu yerden yere vuracak falan da seviyede değil.
Çok asla asla.
Bu adam milli takımın gol kralı. Türkiye Ligi'nde de gol kralı olmuş.
Aynen ya.
Yani milli pardon milli takımda goller atmış.
Bak ben nasıl dinliyorum artık.
Yani böyle bir şey olabilir mi hocam ya?
Ben
Aynen hocam ya.
Sen çocuğu yerden yere vurdun.
vallahi tabii ben peki o zaman ben bir özür daha dileyeyim, istiyor musunuz?
Yok videci yaptın.
Eyvah.
Ben
Hocam yok videci
Hakikaten dileyecek
bir özür daha dileyeyim
yaptın, yok
misin?
mi?
bilmem ne yaptın.
Oo.
Sinan abi
Bir dakika.
Olmaz.
özür dileyecekmiş.
Bir dakika özür diliyorum.
Hocam ne? Ben biliyorum hocam
Müsaade edin.
Yo,
özrünü ya.
Müsaade edin.
gerçekten
Özür özür
Müsaade edin.
gerçekten özür dileyecek.
dilemiyor ya.
Bence bu sefer
Ben biliyorum.
Dur belki diler ya.
Burak'ın Burak'ın bu kadar kariyeri, milli takımımıza yaptıkları ki Mesut Özil konusunda biraz da senin gibi konuştu.
Abi niye üst üste konuşuyoruz biz?
Seni örnek aldı belki.
Oğlum ben konuşurum, o onun meslektaşı. Ben gider yaptığım vakit bana açıp bağlanıyor.
Bravo.
Açsın bağlansın. Burak'cığım senden özür diliyorum.
Özür dilerim hocam.
Yine az söylemişim.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, yine.
Yine az söylemişim.
Artık yeter ya.
Bu işler, bu işler belediye otobüsü dövmeye, eşinizi tartaklamaya vesaire
Yapma hocam.
Ha, hocam ayıp ya.
kötü eylemlere benzemez.
Oraya girme.
Ayıp hocam ya. Allah çarpsın ayıp ya.
Ama yani ama
Aa, gitti.
Vallahi ayıp ya. Çok tesir.
konuşturmuyorsunuz ki ya.
Ne?
Vallahi.
Hocam daha ne konuşacaksın ya?
Ben hiç bak ağzımı açmadım.
Anasını ağlattı çocuğu ne konuşuyor?
Hakan.
Ağzımı açmadım.
Bir dakika Rasim. Bir dakika dur. Hocam çocuğun özel hayatına girdi diye çocuk bir
Ağzımı açmadım.
Hakikaten. Ya hangi özel hayatıma?
kelime ağzından çıktı.
Özel hayatına girmedim.
Bu mu? Hanımını bilmem ne dedi.
Ben söylemedim.
O olay
O basına
Yapma
mahkemelik, oraya girmeyelim.
düşen bir şey.
hocam.
Bilmiyorum.
Aa!
Ya bize yakışmıyor hocam böyle bir eleştiri
Aa, devam edeyim mi?
Hocam senin yaptığın
yapmayın ya.
Devam edeyim mi?
bu zulüm
Çok özür dilerim.
Ama Abdülkerim Hoca'nın bir fikrini alalım.
Hayrettin Demirbaş'a yapılmadı.
Ben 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 çok ben artık
Hayrettin'e bile bu kadar saldırılmadı.
Ya Rasim bir dur ya.
Rasim bir saniye.
Ya arkadaş bizi televizyon karşısında izleyenler bir şey anlamıyor.
ben artık bu programda sesimi bekliyorum. Şey e, ses, yerimi
Teker de Rasim her şey söylenen şeyin
Ama
biliyorum, tutacağım.
arasına girme.
Sinan Burak Yılmaz Galatasaray'da iyi şeyler yap.
Abi ben bitireyim ondan sonra söyle. Ben hocaya son derece teessüf ediyorum.
Başım ağrıdı vallahi Rasim ya.
Hocanın bu söylediklerinden dolayı burada bir hicap duyuyorum. Çok üzüldüm.
Zorla duruyor burada bak, kalkıp gideceğim dedi bana.
Bunları söylemesi hocanın hocaya hiç yakışmadı, hiç uymadı. Çok ayıp etti. Bir genç futbolcumuz, milli takım futbolcumuz böyle bir hata yapmışsa, bir yanlış konuşma yapmışsa bunun seviyesi, cevabı bu değildir hocam.
Özür dileyim Burak'tan, ister misin?
De, dileme hocam, özür falan
<laughs> İster
Aman aman aman.
isteme.
misiniz? Değil mi? Özür
Abdülkerim
Bırak hocam.
dileyim mi?
Hoca sözü sen al. Ne olur.
Allah aşkına hocam.
A-
Buyur Apocuğum.
Ben ben
Buyur.
Abdülkerim Hocam.
şimdi özellikle Rasim sana söylüyorum lütfen. Bak ben herkesi dinledim.
Aynen.
Hiç konuya girmedim. Şimdi benim de lütfen şeyim kesilmesin.
Tabii.
Bir, Burak Yılmaz tipik bir Türk futbolcusudur. Genelde kültürsüz, bizde dahil, eski futbolcular da dahil. Türkiye'de futbolcuların çoğu alt tabakadan gelirler. Az kültürlü, öyle değil mi? İşçi çocukları genelde kültür seviyesi düşük insanlardan oluşur futbolcular.
Estağfurullah.
Genelde.
Kendini geliştirirler ama.
Öyle öyle öyle.
Geliştirsinler.
Genele bir bak bakalım öyledir yani, anladın mı? Basketbolcular mesela daha kültürlü olur. Burak Yılmaz son derece cahil bir çocuktur. Bunu mesela ben Rasim Ozan'dan bir programda, bir siyasi tartışma programında öğrenmiştim. Yaşça çok büyük bir gazeteciye onu dedi önemsemiyorum. Çünkü dedi cezai ehliyeti bile yok dedi. Yani çocuk dedi. Yani şöyle düşün, on yaşında, evet, evet on yaşında bir çocuk düşün.
Bizim yayında iki üç yaptı.
Sokakta birinin kafasına bir şey atsa, o adam ölse, on yaşında çocuk ceza alır mı?
Cezai ehliyeti yoktu.
Hapise girer mi? Yok. Çünkü on yaşında çocuk cezai ehliyeti yok.
Ha.
Dolayısıyla ben Burak Yılmaz'ı eleştirmiyorum. Benim için Burak Yılmaz'ın cezai ehliyeti yok.
Yapma hocam, seninki de daha ağır bir laf oldu şimdi.
Evet. Bir dakika bak sözümü kesme.
Peki.
O, o Mesut Özil gibi Türk oğlu Türk bir çocuğu popülistlik yaparak milliyetçilik üzerinden vurmaya çalışırken bir yayında hiçbir şey olmuyor. Biz buradan onu eleştirince aa ayıp, ayıp falan değil. Ayıbı kendisi yaptı. Tamam mı? Ayıbı kendisi yaptı. Popülistle milliyetçiliği böyle popülizmle milliyetçilik taslayarak Mesut'u zor duruma düşürecek. Bu tamamen yedi yaşındaki bir zihnin, zekanın ürünüdür. yedi yaşındaki bir çocuğun zekasına sahiptir Burak Yılmaz. İyi futbolcu olabilir. İyi futbolcu olmak ayrı şey, zeki olmak, kültürlü olmak ayrı şey. Onun için ben Burak Yılmaz'a cevap bile vermiyorum bir Fenerbahçeli olarak. Hı hı. Fenerbahçeliler de çok kale almasınlar. Zaten en güzelini dün Sinan'la sen de itiraf ettiniz. Eğer Mesut Özil Trabzon'a gitseydi, Galatasaray'a gitseydi, Burak Yılmaz Beşiktaş'a gitseydi, Burak Yılmaz bunları söyler mi?
Beşiktaş'a gelseydi.
Dediğinizde Sinan Engin'in cevabı hayır söylemez de oldu. Sen de temin hayır dedin, Ahmet Hoca da hayır dedi.
Evet, muhtemelen söylemez.
Demek ki Burak Yılmaz'da da milyonlarca insanda olduğu gibi Fenerbahçe kompleksi olan kişilerden biridir Burak Yılmaz. Bu burada çıkmıştır.
Bitti mi Apocuğum?
Son derece cahildir. Benim gözümde ve Fenerlerin gözünde cezai ehliyeti olmayan yedi yaşında bir çocuktur.
Ama ben de dedim ki bu
O kadar.
Peki.
kadar bir lafından dolayı bu kadar ağrı da hak etmiyor.
Evet evet çok abartıldı.
Yapmayın yani arkadaşlar ya.
Ayrıca şunu da söyleyeyim bir dakika.
Çok ayıp ya.
Burak Yılmaz da Lille'le şampiyonluğa koşuyor. Şampiyonluğa Paris Saint-Germain'i zorluyorlar.
Peki. Bir
Burak Yılmaz bu yaşında Lille'de aslanlar gibi top koşturuyor. Fransız şampiyonluğuna gidiyor.
orası öyle. Bir yumuşatalım mı ortamı?
Yapmayın Burak Yılmaz'ı da yani.